Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben orada senden de Han'dan da daha kötü durumdaydım. Çünkü ben sizin gibi değildim. Ben orada yapayalnızdım. O yüzden şimdi izin vereceksin. Yanında olacağım, tamam mı? Yalnız kalmayacaksın.
Ceylan tamam sen. Allah Allah niye ağlıyorsun? Ağlamazsın sen. Tamam bak üzülürüm, yapma öyle.
Ya sen bile ya. Bak sen bile üzülebiliyorsun. O sevdiğim ne varsa karısıyla birlikte görmüş hepsini. O kadar öfkeli, o kadar hırslı, o kadar hınçlı, o kadar zalim ki. Silmiş atmış her şeyi. Güzel ne varsa silmiş atmış.
Silmedi. Silse senin künyeni atardı, yok ederdi. Biz burada o künye yüzünden neler yaşadık haberin yok senin. Atamamış meğer. Saklamış.
Gazete küpürlerinde saklıyor. Bir şey değiştirmez, bir şey ifade etmiyor yani.
Buzdağının görünen yüzü onun öfkesi. Tamam mı? Altında hala küt küt atan bir kalp var onun. Evet yaralı ama var o kalp orada duruyor hala.